Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni muhteşem en karizmatik fotoğraflarını sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, en muhteşem karelerini, yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.